Herkese merhaba, Mihrcoffee'ye hoş geldiniz. Ben Mihri, nasılsınız? Bugün bu videomda doğum çantası yorumlama videosu hazırlamak istedim. Çünkü hamileliğimde bir hastane çantası hazırlamıştım ve daha sonradan bu çantamı yorumlamak istedim. Belki annelere faydalı olabilir. Böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Detaylarını buradan bahsetmeyeceğim. Videoyu izleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında da link bırakacağım. Dediğim gibi buralara da kart koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hastane çantamda bebek için küçük bir hurca ekstra elbise koymuştum. Geri kalan her şey bana aitti. Eşime de yine ona lazım olacak şeyleri koymuştum. Doğumdan sonra, doğum gerçekleştiği andan itibaren ben küçük bir kese hazırlamıştım ve orada bebeğin ilk giyileceği elbiseleri vardı. Doğumdan sonra hemen bebek bizim yanımızda olduğu için eşimden hemen anne bebek el çantasındaki keseyi istemiştim ve onu direkt vermiştik hemşireye. Çok kolay olmuştu. Çok efektif ve hızlı olmuştu. Hiç düşünmemiştik. Valizi aç, işte şunu çıkar, bunu bul, şunu al diye hiç uğraşmamıştık. Çok pratik ve güzel olmuştu. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Onu ayrı anne bebek el çantasına koyabilirsiniz ya da sırt çantasını yanınızda götürüyorsanız. Çok pratik olmuştu. Ben o videoda 2 battaniye koymuştum. Daha sonradan ne olur ne olmaz diye ekstra bir battaniye de eklemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Biz doğumdan sonra bir gece müşahede altında kalıp ertesi gün eve çıkarız diye düşünürken her gün bugün çıkacağız, bugün çıkacağız, bugün çıkacağız diye diye biz bir hafta hastanede kaldık. Hiç beklemiyorduk gerçekten bu kadarını. Tam 6 gün boyunca hastanede kaldık. O 6 gün boyunca koyduğum her şeyi kullandım. Ondan sonra odaya çıktığımızda ilk iş koyduğum atıştırmalıkları yedik. Ben atıştırmalık koymuştum. Bir paket hurma, bir paket ceviz, bir paket badem koymuştum. O kadar çok yorulmuştuk ve enerjimiz kaybolmuştu ki hemen oturup eşimle söyleyip valizden atıştırmalıkları çıkarmasını söylemiştim. Hepsini yemiştik orada ve aşırı iyi gelmişti o yorgunluktan sonra. Tabii ki hemen ardından bir yemek siparişi vermiştik kendimize. Koca bir paket hamburger siparişi söylemiştik doymak için. Çünkü saatlerdir açtık, saatlerdir susuzluktan artık çok yorgun ve enerjimiz aşırı düşüktü. Çok iyi gelmişti. Enerjiyi boost ettirmiştik. Ondan sonra elbise olarak ben kendime 2 tane gecelik takımı koymuştum. Önü düğmeli elbise koymuştum. Çoraptır, çamaşırdır. Her şeyi koymuştum kendime giysi anlamında. Dışarı çıkış elbisesi de dahil. Onların hepsini kullandım. Elbiselerden sadece birini kullanmadım. Bir tanesini çıkış elbisesi olarak kullandım. Koyduğum çıkış elbisesini de giymedim. Onun dışında peluş sabahlık koymuştum doğumdan sonra. Gerçekten çok iş gördü ve aşırı üşümüştüm. Çünkü geceleri hastane aşırı soğuk oluyordu. Direkt onu sırtıma geçirip koyduğum yazmaları da boynuma dolayıp o şekilde uyumuştum. Sıcak olmak adına iyi ki de koymuşum diyorum. Orada bir peluş terlik koymuştum. Peluş terliği yeni eve taşındığımız için terlik ihtiyacım olmuştu. Onu çıkarmıştım. Doğuma direkt Crocs'larla gitmiştim ben. O Crocs'larla iyi ki de öyle gitmişim. Çünkü duş alma oldu. Ve direkt koyduğum havluları, koyduğum kişisel bakım ürünlerini, işte küçük şampuandır, yüz yıkama jelidir, diş fırçasıdır, diş macunudur, her şeyini, deodorantıdır, hepsini kullandım. İyi ki de götürmüşüm. Bir yüz nemlendirici kremdir, gloss'tur, ondan sonra minik bir allıktır, yani hepsini kullandım. İyi ki de götürmüşüm. Çok çok memnun kaldım bunlardan da. Hatta doğumdan sonra kan kaybınız da oluyor ve hamilelik boyunca da demir desteği kullanamadığım için, alamadığım için yiyecekle de bunu sağlayamıyorsunuz. Haliyle kullanamadım ben. Bayağı bir rengim solmuştu. Bembeyazmışım. Tabii ben kendimi aynadan görmediğim için hemşireler de inanmamıştı benim iyi olduğuma. Ben iyiyim dedikçe onlar asla böyle inanmıyordu bana. Banyoya yıkanmaya gittiğimde artık böyle bir iki gün geçmişti. O hani dikişlerin toparlanması, artık vücudun normal seyrine dönmesinden sonra bir duş alma ihtiyacı hissettim kendimi iyi hissetmek adına. Havlulardır, şampuandır, odur budur her şeyi kullandım. İyi ki de Crocs'larla gitmişim. Direkt banyoya girebiliyorsunuz. Çok iyi olmuştu. Kendimi yenilenmiş hissetmiştim, rahatlamıştım. İşte bir yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkamak, bir dişlerini fırçalamak, ondan sonra bir yüzüne krem sürmek, basit bir allık sürmek bile aşırı iyi hissettirmişti. Dudak kremi sürmek, çünkü vücut aşırı nemsiz kalıyor ve çok kötü hissediyor insan. Dudakları kuruyor böyle. Çok iyi hissettirmişti ve ben şeyden çıktıktan sonra, banyodan çıktıktan sonra hemşire bana demişti, wow çok iyi görünüyorsun, kendine ne yaptın böyle demişti. Ben de dedim bir şey yapmadım, cilt bakımı yaptım sadece. O kadar kötü görünüyormuşum ki bunu aynaya bakınca fark ettim. Çok iyi gelmişti, hepsini kullandım. Artı makyaj malzemelerimi de kullandım dediğim gibi, işte allıktır, yüz kremidir, el kremidir. Çok iyi hissettirmişti bana. Bunların da hepsini kullandım bu arada. Tabii ki Depend bolca bolca koymuştum. İyi ki de öyle yapmışım. Aşırı hayatımı kurtardı. Bolca koyun onlardan da tavsiyem. Daha sonra eşime de gecelik koymuştum. Gecelik yerine eşofman koyun kesinlikle. Alt eşofman, işte üst eşofman, kapşon tarzı bir şey. Kısa kol kapşon ya da uzun kol kapşon, alt eşofmanla birlikte terlik bir de koyun muhakkak. Tabii ki benim eşim kullanmadı. Kullanamadı daha doğrusu, öyle söyleyeyim. O da kendi kişisel bakım ürünlerinden kullandı bolca. Tıraş olma ihtiyacı hissetti. Mecbur 6 gün kaldığımız için gerçekten çok artık perişan bir duruma gitmeden o durumu kurtardık. Anne için bunlardı. Valize kirli çamaşırları koymak için torba da koymuştum. İyi ki de öyle bir şey yapmışım. Her şeyi içine koymuştum ve valize koymuştum. Valizdeki hiçbir şey kokmamıştı, kirlenmemişti, temizlerle karışmamıştı. Çok iyi olmuştu. Bebek için gene koyduğum her şeyi kullandım. Yedek işte tulumlardır, berelerdir, şeylerdir, çoraptır. Bol bol bez koymuştum ne olur ne olmaz diye, iyi ki de koymuşum. Ucu ucuna yetti gerçekten eve çıkana kadar. Şimdi geldik. Şimdi hazırlasaydım ne koyardım onu söyleyeceğim.
Şimdi bir hastane çantası hazırlasam bir göğüs kremi koyardım. Çünkü siz farkında olmasanız da bu doğum belirsiz bir şey. Doğumdan sonrası da belirsiz bir şey. Süreciniz, hastane kalma süreniz uzayabilir, kısalabilir. Bebek yeni doğduğu için anne bebek adaptasyonu gerçekten zaman isteyen bir şey. Öyle hemen çat diye olmuyor. O yüzden bebeğin emzirmeye alışması, tentene olması, annenin işte iyi hissetmesi, hani emzirme eylemini gerçekleştirebilmesi için gerçekten bir dinlenmiş ve desteğe ihtiyacı var aynı zamanda. Yorgunken o doğumdan sonra zor oluyor. Tabii ki bu bünyeden bünyeye değişiyor. Her bünye farklı, her kadın farklı, her bebek farklı. Her durum kendine özeldir. Lütfen hiçbir şekilde bunu kişiselleştirmeyin. Bunu söylüyorum burada. Bunlar benim deneyimimde. Çok yorulmuştum çünkü. Beden ağrım çok vardı. Genel anlamda iyiydim. Sağlıklıydım, bir sıkıntım yoktu ama aşırı yorgun ve beden ağrım vardı. O yüzden yapabildiğim kadarını yapmaya çalıştım. Fakat bizim bebeğin sarılığı yükseldi. O yüzden biz bir hafta hastanede kaldık. Tabii ki efektif emziremediğiniz için ve bebek sürekli uyuyor. Sürekli onu besleme şeyindesiniz. Hazır süt aldık biz. Allah'tan hastanede veriyorlardı. Ben mama koymamıştım, biberon koymamıştım, emzik vesaire zaten hiçbir şey koymamıştım. Sadece göğüs koruyucusu, süt tetiklemek için manuel pompa koymuştum. Başka da bir şey koymamıştım böyle. Hani ihtiyaç halinde alınır diye. Çünkü hastanenin yanında hemen şeyler var. Eczaneler vardı. Oradan hemen gidip alabilirdim ihtiyaç dahilinde. Açıkçası koyduğum orada bir kaşıkla kase koymuştum. Kolostrum sağıp bebeğe vermek için. Onu yapmaya çalıştım. Böyle efektif bir şekilde gelmedi. Öyle söyleyeyim. Gelemedi. Bebek çok küçük. Sarılığı var. Aç kalmaması da gerekiyor. Biz mecbur mama kullandık. Hastanede hazır şöyle bebek sütleri veriliyor şişede. Emzikli, steril bir şekilde besleyebilmek için mamalar veriliyor. Onlardan aldık ve sürekli onunla besledik. İnce şırıngayla, böyle incecik bir şırınga var. Böyle 0,25 ml bebeği doyurmak için, aç kalmaması için besleme şeylerini yaptık saatlerine göre. Artı bir de böyle hani uzun süreli anne bebek ten tene teması, işte emzirme deneyimlerinde, emzirme girişimlerinde hep bulunduk. Hep bunu destekledik zaten. Ama mama da verdik. İhtiyaç oldu. İyi ki de öyle yapmışız. Ama ben olsaydım, şu an bir çanta hazırlasaydım kesinlikle bir hazır bir bebek sütü koyardım. Bak toz mama demiyorum. Toz mama değil. Çünkü sıcak su bulmak çok mesele. Küçük şişelerde hazır yeni doğan sütleri var beslemek için. Onlardan 2 şişe koyardım yanımda olması için. İnce şırınga koyardım kesinlikle. Gene mama kaşığı ve küçük kase de koyardım. Hangisi benim rahatıma gidiyorsa ona göre kullanırdım. Bu ikisini kesinlikle koyardım. Emzik koymazdım. Koymadım emzik zaten. Ben olmayınca, eşim baş edemediği için, bazen bebek susmayınca o hazır mamanın biberon kısmı, böyle emzik kısmı steril bir şekilde kapalıydı. Onu açıp emzik niyetine veriyordu. Hemşire geldiğinde hayır bunu vermemelisiniz diyordu. Tehlikeli diyordu. Çıkarttırıyordu bize. Emzik almamıştım yanıma. İlk bir hafta zaten kullanmak istemiyordum. Alışmasın diye, Meme başı karışıklığı olmasın diye. Ama küçük bir biberon olabilir yanınızda. Su verebilmek için, daha sonra besleyebilmek için en küçük biberon, en küçük boyutu ve en düşük akışlı. Birazcık da hani şey olabilir. Bunu uzmanlar önermiyor. Kimse önermiyor ama işte biberon uçları anne memesine benzer şekilde üretilmiş falan. Böyle bir şey yok tabii ki. Ama en azından ona dönük, ona benzer bir şekilde olması çok çok daha iş görür diye düşünüyorum. Ben çünkü daha sonradan gittim. Hem göğüs ucu kremi aldım, Lansinoh, hem de biberonunu aldım. Reklam yoktur. Sadece aldığım şeyi, ürünü söylüyorum. Çünkü gerçekten çok memnun kaldım. Eve geldiğimiz süre boyunca da hem o biberondan çok fazla kullandım hem de o kremden çok memnun kaldım. Öyle aman aman bir durum yaşamadım zaten. Hastanedeyken hemen fark ettim. Çünkü taşlaşma durumu oluyor, birikme durumu oluyor ve o çok ağır oluyor. Sanki üstünüze kaya koymuşlar, tonluk böyle. Hemen hemşireyi çağırdım. Dedim böyle böyle mastit olmadan lütfen bana bir makine getirin dedim. Çok güzel de sağım yaptım. Oradaki sütü boşalttım ve biberonla bebeğe verdim. Çok da güzel emdi bu arada yani. Hiç de bir sıkıntı yaşamadık. Bu zaten kaçıncı güne tekabül ediyor. O göğüs ucunu çıkarmada çok etkili gerçekten. O yüzden hastanedeyken böyle minik bir kullanım yapabilirsiniz çıkmadan önce. Göğüs ucunu çıkarmada, bebeğin emmesini kolaylaştırmada, eğer içi dönükse artı sağlıyor size. Bunu deneyimleyebilirsiniz. Ben bunun artısını yaşadım çünkü. Aklınızda olsun. Çıkmadan 1-2 gün öncesiydi herhalde böyle bir şey oldu. Ondan sonra da öyle bir şey yaşamadım zaten sürekli emzirme deneyiminde bulunduğum için. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ekstradan küçük hazır bebek sütlerinden koyabilirsiniz. İnce şırınga koyabilirsiniz. Yanınızda her zaman olsun. Toz mama değil. Sıcak su arama derdi yok. Gecenin köründe zaten mamayı nereden bulacaksınız? Toz mama yerine direkt hazır süt verin. Buraya görüntüsünü de koyacağım, fotoğrafını, nasıl bir şey olduğunu. Örnek olması açısından. Böyle bir şey yanınızda olsun. Ne olur ne olmaz. Ameliyat olmanız gerekebilir, dikişleriniz açılabilir, acil bir durum olur, emziremeyebilirsiniz. Bunların hepsi aşırı normal şeyler. Her şey normal şeyler. O yüzden kendinize asla stres yapmayın. Rahat olun, esnek olun, her türlü durumu kabul edin. Bu normal. Her şey normal. Hani o yüzden asla kimseyle de kıyaslamayın kendinizi. Evet, ben çok güzel bir doğum süreci yaşadım. Belki başkasına göre benim deneyimlerim çok acı verici olabilir. Ama benim için çok güzeldi. Ne kadar uzun sürse de. Çünkü esnektim ve hiçbir şey düşünmüyordum. Sadece sağlıklı olmaya ve bu olayın sağlıkla tamamlanmasına odaklıydım. Böyle yapabilirsiniz. Hem siz zorda kalmazsınız hem de bebeğiniz aç kalmaz. Sarılık değeri yükselmez. Bunu önerebilirim. Ondan sonra evet söylemişim zaten her şeyi. Göğüs ucu kreminiz kesinlikle olsun. Ben kapak yerine göğüs koruyucu olarak silikon kapak aldım. Gerçekten çok güzel işe yaradı. Hem içinde süt birikiyor hem de hiçbir şekilde Elbiseye değmediği için, hassas olduğu için yara vesaire olmadı. Hani olmaya çalışsa da o süt birikiminden ötürü krem sürerek, onu nemli tutarak ve emzirmeye çalışarak iyileştirdim. Acı da olsa emzirebilirsiniz. Siz doğumdan sonra emzirmeye çalıştığınızda ağrı olabilir, rahatsız olabilirsiniz, farklı hani şeyler hissedebilirsiniz, acı olabilir. Bunların hepsi normal. Doğru kavratsanız bile olabilir. Hepsi normal, hepsi geçici. Çünkü vücudunuz ilk defa böyle bir şey deneyimliyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın lütfen. O yüzden bunların hepsi normal yaşayacağınız şeyler. Kimseyi dinlemeyin derim ben size. Yine elektrikli göğüs pompası da yanınızda alabilirsiniz. Atlet içine konulabilenler çok daha efektif. Bunu önerebilirim size. Kesinlikle olsun. Çünkü uzun bir süre emzirme yapacağınız için ilk 6 ay çok önemli çünkü. Ondan sonra zaten ek gıdaya geçeceğinden ötürü hani yine önemli ama işte ek gıda olacak. Mama kullanıyorsanız mama, anne sütüyle birlikte zaten ilerleyeceksiniz. Ama ilk 6 ay efektif bir şekilde süt üretebilmek için dinlenmeli, düzenli beslenmeli, suyunuzu içmeli, uykunuza dikkat etmelisiniz. Tek başına bakıyorsunuz gerçekten çok zor. Aç kalmamaya dikkat edin. Uykunuzu almaya çalışın. Keyfinizi yapın. Kesinlikle. Dışarı çıkın. Evde kalmayın. Ve en önemlisi gerçekten varsa yanınızda kalabilecek birileri, evde muhakkak biri olsun. Evet, anne baba, eşler evet yapabiliyor, destek olabiliyorlar. Ama gerçekten yeterli gelmiyor. Yetmiyor yani. O yüzden yanınızda ekstra annenizdir, kaynananızdır, işte ne bileyim bekar görümceniz olabilir, eltiniz olabilir, herhangi başka işte kuzen falan vesaire, kardeş, abla varsa, kim varsa hiç fark etmiyor. Ara ara size yanınıza gelip bebeğe bakıp sizin kendinizi dinlemenize, basit bir dışarı çıkmanıza, bir hava almanıza, kendinize vakit ayırmaya kesinlikle özen gösterin. Çok önemli psikoloji için ve annenin süt üretebilmesi için rutinler önemli. Rutin dediğim de şöyle, saati saatine sabah kalktım böyle oldu, akşam şunu yaptım, şu saatte uyumalı, bu saatte uyumalı diye diretmeyin. Böyle bir rutinden bahsetmiyorum. Kabaca genel bir rutininiz olmalı. Bundan bahsediyorum. O yüzden kendinize böyle kafanızı bulandırıp, çok özür dilerim bunu söyleyeyim ama sapık gibi takıntılı olmayın yani. Ne kadar rahat olursunuz o kadar her şey rahat oluyor gerçekten. Yardım almaktan çekinmeyin bu yüzden. Bunlar da herhalde ben hastane çantası hazırlasam başka bir şey koymazdım. Bunlardan koyardım yani. Dediğim gibi ürünlerin görsellerini de buraya koyacağım. Ben koyduğum her şeyi kullandım. Kimisi için gerekli olabilir, kimisi için gerekli olmayabilir. O yüzden herkesin kendi tercihi özel ve biriciktir. Herkes biriciktir. Lütfen bunu unutmayın. Eğer merak ettiğiniz sorular olursa, merak ettiğiniz başka şeyler olursa lütfen yorumlara bırakın. Sizler için cevaplayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.